Çok sulu yoğurtlar kullanmayın. Daha böyle tok, manda yoğurdunun en sevdiğim tarafı da o zaten. Daha tok, yoğun kıvamlı bir yoğurt kullanmanız gerekiyor ki gerçekten o böyle kremamsı dondurma hissini verebilsin. Hepsini doğrayıcıya atacağım, çıkaracağım ve kaplara koyacağım. İşte bu kadar basit. Önce yoğurtları atıyorum. 4 yemek kaşığı bal ekliyorum buna, 300 gram yoğurda. 2 yemek kaşığı limon sıkıyorum. Şöyle bir fiske işlenmemiş vanilya katıyorum. Vanilya özütünüz varsa o da olur. Şimdi ana karışım bu şekilde. Bundan sonrası artık yaratıcılığın başladığı kısım. Hangi meyveyi katmak istiyorsanız o kısmı ekliyoruz. Şöyle 2 avuç, yaklaşık 15 adet falan orta boy çilek ekliyorum. Ve tüm karışımı doğrayıcıdan geçireceğim. Böyle pes pembe bir karışım olması gerekiyor. Şimdi bundan sonrası kaplara yerleştireceğiz. Kaplara yerleştirirken de böyle evde ne varsa, ben birazcık daha böyle şekil katsın diye hafif yaban mersinleri, çarkıfelek meyveleri, böyle çileklerden birazcık kesip içine atacağım. Ki böyle yerken ağzınıza böyle kıtır kıtır donmuş meyveler de gelsin. Ve böyle evde yer alan silikon kaplara yerleştireceğim. Şimdi ilk önce kaplara yerleştirelim, sonra buzluğa gönderelim. Buzlukta 3 saat donması lazım. Şimdi ben bunları buzluğa atacağım. 3 saat sonra da çıkaracağım. Çıkarmış halinde böyle meyvelerle falan rengarenk bir tabak yapıp servis edeceğim. Şimdi hemen servise geçelim. Şimdi donmuş olanları şöyle silikondan pıt pıt çıkarıyoruz hemen. Burada da böyle dudak şeklinde <laughs> dondurmalarımız hazır. Böyle meyvelerle beraber rengarenk bir tabak hazırlayabilirsiniz. Şöyle de yakından da göstereyim.